Bütün elimdeki belgeleri restorasyonunu bizzat kendim yapmaya çalışıyorum. Kadiri e, icazet namesi. icazetnamesi. İcazetname hoca talebe ilişkisi, usta çırak ilişkisi gibi birebir kurumsal olmayan bir yapıyı iktiva eder. Bugün git diploma diye adlandırdığımız şeyin adı şehadetnamedir. Şehadetname ifadesi şurada yazar. İmparatorluğun burada tuğrası var, burada muallimlerin hepsinin tek tek mühürleri var. Bu kadar önemli bir tahsilin, ilbin mezuniyet törenine padişah gider. Farklı dine mensup olduğunu öğrenince hemen okulun amirini çağırır. Bu Musevi vatandaşa kendine ait yemek ve tatil günlerini ona göre yapıyor musunuz der. Osmanlı dediğimiz böyle bir fide değil. Çınar, boş yere olunmuyor. Yarım asra yakın bir tarihtir, İstanbul'da yaşıyoruz. Ömrümüzün son çeyreğinde kültür araştırmacısı, bir koleksiyoner olarak geçmişten geleceğe ışık tutabilir miyiz diye nacizane bir çalışma, bir gayretimiz var. Bütün elimdeki belgeleri, restorasyonunu bizzat kendim yapmaya çalışıyorum. Kadiri e, icazet namesi. E, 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 Anadolu insanında icazet denildiği zaman işte Kur'an-ı Kerim kadim e, kutsal kitabımızı okuyan insanların aldıkları bir belgedir olarak kabul edilirdi. Fakat bu eserimizle bu çalışmalarımızla biz ortaya koyduk ki icazetname daha Resulullah Efendimiz'den bu yana başlayan eğitim hayatının mezuniyet belgelerinin ilk başıdır. İcazetname hoca talebe ilişkisi, usta çırak ilişkisi gibi birebir kurumsal olmayan bir yapıyı ihtiva eder. Dolayısıyla bunu hoca bir belgeye dayandırır ve talebesine şu eseri, şu kitabı okudunuz. Şayet sadece okuduysanız Size hocanız şu talebem şu süre içerisinde bu kitabı okumuştur diye size okuma icazet icazetnamesi verir. Şayet siz okuduktan sonra bu sizden aldığım ilmi ders olarak ben de başka talebelere vermek istiyorum diyorsanız o zaman hoca sizinle daha içerikli yeni bir müfredada geçip aynı kitabın okunduktan sonra başkalarına da ders verilmesi için size tekrar bir ders veriyor. Bu defa size bu talebe okuyup okuduğunu da başkalarına da aktarabilir yetkisi veriyor. İcazetname olarak. Yani onun için icazetname geleneği çok köklü bir gelenektir. tam anladığım kadarıyla şu şekilde. camilerin medreseleri var ve eğitimler orada görülüyor. Burada bir kurumsal bir yapı yok. Öğrenciler, talebeler gidiyorlar. Diyorlar ki ben sizin talebeniz olmak istiyorum ve icazetnameyi bunun üzerinden alıyor. Medrese üzerinden almıyor. Sonra ama mektepler açılıyor ve mektepler artık kurumsallaşıyor ve artık şehadetnameler alıyor. Özbekistan'da bir hocanın verdiği icazet daha e, Afrika'nın bir ucunda, Anadolu'nun bir ucunda kabul görüyor idiyse Bugün sadece ve sadece soğuk damgalı veya mühürlü bir belge aynı sağlamlıkta görülüyor. Aradaki fark şahısların güvenilirliğini kurumlara yüklemiş oldu. Modern eğitim kurumları kurulurken mülkiye de, askeriye de ve tabiplikte hepsi yüksek okul yani bugünkü üniversite fakat Tıbbiye'lerin dışındaki mühendishanelerden veya Harbiye'den veya mülkiyede mezun olan bütün talebelerin mezuniyet belgeleri olarak kendilerine kocaman bir şehadetname olarak verilir. Bugünkü diploma diye adlandırdığımız şeyin adı şehadetnamedir. Önünde bulunduğumuz eser İstanbul Teknik Üniversitesi olarak adlandırılan üniversitemizin belgesidir. Şehadetname ifadesi şurada yazar. İmparatorluğun burada tuğrası var. Burada muallimlerin hepsinin tek tek mühürleri var. Burada en son marif müdürünün mührü var. 1898 dönemi yani 2. Abdülhamit dönemine ait yüksek okul. Mühendishane-i berri Humayun İmparatorluk Kara Mühendishane Şehadetnamesi. Yani buradan çıkan bir mühendis olarak çıkıyor kendisine verdiği belge şehadetname olarak adlandırılırken aynı dönemde mektebi tıbbiyeler yine yüksek okul. Bu yüksek okuldan mezun olan bir tabibin, bir doktorun aldığı belgenin adı icazetname. Osmanlı'da o ilmi diğer ilimlerin dışında insanın gönlüne hitap etmeyi ön planda tuttuğu için usta çırak ilişkisiyle de bağdaştırarak onu icazetname ile adlandırmıştır. Bu kadar önemli bir tahsilin, ilbin mezuniyet törenine padişah gider. Abdülmecit Han bizzat katılır, talebelerle çok uzun saatler beraber kalır, talebelerle de sohbet eder. Yani bugün nasıl Sayın Cumhurbaşkanı halkın içerisinde tüm vatandaşlara ulaşmak için bir çabası varsa, Sultan Abdülmecit Han da aynı şeyi yapar. Ee, talebelere sorar. İfadelerinden farklı dine mensup olduğunu öğrenince hemen okulun amirini çağırır. Bu Musevi vatandaşa kendine ait yemek ve tatil günlerini ona göre yapıyor musunuz der. Hatta bir defasında ilk sorulduğunda bunun olmadığını gördüğü zaman ikincisinde olup olmadığının da çekini yapar bugünkü anlamda. Osmanlı dediğimiz böyle bir fide değil. Çınar boş yere olunmuyor. Bu belgeler çünkü bize ait değil. Bu belgeler toplumun malı, insanlığın malı. Biz sadece muhafaza ederek geleceğe bir köprü olması açısından kültür zenginliğimizi, ilim zenginliğimizi geçmişten geleceğe tevarüs eden o geleneği nasıl ulaştırabiliriz?